Kıymetli arkadaşlar, ben Avukat Bilal Yavuz. Günlük hukuk eğitimlerimize devam ediyoruz. Bugün sizlere tutuklama kararına karşı nasıl itiraz edileceğini, tutuklamaya itiraz dilekçesinin nasıl hazırlanacağını ve haklarınızı detaylı bir şekilde anlatacağız. Tutuklama kararının verilebilmesi için suç işlediğinize dair kuvvetli şüphe olduğunu gösteren somut deliller ve tutuklama nedenlerinin olması gerekir. Bazı tutuklama nedenleri şüpheli veya sanığın kaçması, saklanması veya kaçacağı şüphesini uyandıran somut olguların bulunması. Yine delilleri yok etmeye, gizlemeye, değiştirmeye, tanık veya mağdur üzerinde baskı yapmaya yönelik davranışlarda bulunmasıdır. Tutuklama kararı verilmesi tüm şartlar gerçekleşmiş olsa dahi hiçbir zaman sorumlu tutulmamıştır. Hakime tutuklama kararı verme konusunda takdir yetkisi tanınmıştır. Hakkınızda verilen tutuklama kararlarına karşı itiraz yoluna başvurabilirsiniz. Tutuklama kararına itiraz zorunlu değildir. Tutuklama kararını öğrendiğiniz tarihten itibaren 7 gün içerisinde tutuklama kararına itirazda bulunabilirsiniz. Tutuklama kararına itiraz, tutuklamaya karar veren mahkemeye vereceğiniz itiraz dilekçesiyle yapılır. Kararını itiraz ettiğiniz hakim veya mahkeme itirazınızı yerinde görürse kararını düzeltir, yerinde görmezse tutuklama kararına itirazınızı incelemeye yetkili mahkemeye gönderir. Misalen bir sulh ceza hakimliğinin verdiği tutuklama kararına karşı yaptığınız itirazların incelenmesini iki sulh ceza hakimliği yapmaktadır. Tutuklama kararına itiraz dilekçesi hazırlanırken aleyhinize somut hiçbir delile ulaşılamadığını, kimliğiniz hususunda şüphe olmadığını, sabit ikametgah adresiniz olduğunu, kaçma şüphenizin olmadığını, delillerin zaten toplandığını ve artık yok edilmesi, karartılması, değiştirilmesi ya da gizlenmesinin söz konusu olmadığını, tanıklara baskı yapma ihtimalinizin de olmadığını, tutukluluğunuzun devamı halinde yaşayacağınız zorlukların tamamını itiraz dilekçenize muhakkak yazınız. Dilekçenizin altına tarih ve imzanızı atarak itiraz dilekçenizi tutuklama kararını veren mahkemeye verebilirsiniz. Ceza davalarında detaylı ve uzmanlık gerektiren birçok teknik işlem bulunması nedeniyle muhakkak bir avukat desteği almanızda fayda bulunmaktadır. Evet kıymetli takipçilerimiz, günlük hayatta karşılaşabileceğiniz her tür hukuki sıkıntılara, haklarınıza ilişkin eğitimlerimiz kesintisiz devam edecektir.